Evet, bugün omnitrix saatini saklıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde omnitrix saati var. Hatta şu şekilde çalıştırdım gördüğünüz gibi omnitrix saatini. Ama saklamadan önce arkadaşlar bu saati Ela ile beraber deneyeceğiz ve bakalım hangi uzaylılara dönüşebileceğiz. Ondan sonra da ben bu saati gizli bir yere saklayacağım. Hadi o zaman omnitrix saatini denemeye başlayalım. Oh, arkadaşlar bakın burada omnitrix saatimi şöyle eski haline... Ah, eski haline gelmiyor, saat bozuldu, bir dakika. Heh, evet, omnitrix saatimi gördüğünüz gibi şu anda açtım. Şöyle bir defa basıyorum ve bakın burada ateş adam var. Burada arkadaşlar uzaylı var. Burada gördüğünüz gibi dört kol var. Ve arkadaşlar burada köpek ya da kurt var. Bu köpek mi kurt mu arkadaşlar? Yorumlara yazın bakın. Evet, buna bastığım anda şöyle dönüşebilirim ama basmayacağım arkadaşlar. Bakın burada da ateş adam var. Ela, ateş adama dönüşelim mi? Ne diyorsunuz?
Olur.
Bak ateş adama dönüşebilirim bu arada Ela. Bak şöyle gördüğün gibi ateş adam kolumda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet Ela, şu anda omnitrix saatini çalıştırdım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bakın bütün karakterlere dönüşebilirim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın. Şu anda hangi karaktere dönüşelim? Yorumlara şu anda hemen yazın arkadaşlar. Bakın burada. Aha, uzaylıya mı dönüşsek? Ne diyorsun Ela? Dört, dört kola dönüşelim mi?
Evet.
Bir dakika, dört kol. Dört kola dönüşelim mi? Ne diyorsun? Emin misin?
Of, çok iyi bir fikir.
Dört kola dönüşeyim mi? O zaman biraz uzağa git Ela.
Olur.
Biraz uzağa git. Uzağa git. Hazır mısın? Dört kola dönüşüyorum.
Hazırım.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Hop. Oh, Ela gördün mü? Dört kola dönüştüm. Vay be, nasıl bir şey oldum? Şuna bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? İşte dört kol. Oh evet arkadaşlar, kendime geldim gördüğünüz gibi.
Ay, kendine geldin.
Tekrardan dört kol olabilirim ama olmayacağım arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle omnitrix saatimi çalıştırdım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu omnitrix saatini Ela'ya takmaya çalışacağım. Bakalım Ela'ya takınca omnitrix saati nasıl bir tepki verecek? Gelin şimdi Ela'ya takalım arkadaşlar. Saati şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar, özenli bir şekilde çıkartıyorum.
Ama ben çok korkuyorum.
Evet, gördüğünüz gibi Ela, omnitrix saatini takmaya hazır mısın?
Ben çok korkuyorum Onur. Ben ıı, bilmiyorum, korkuyorum. Ya bir şey olursa?
Hayır korkma. Bu omnitrix saatiyle ben ondaki canavarlara dönüşebiliyorsun. Öyle özel güçlerim var. Ben de aynı dört kola dönüştüm. Sen de belki uzaylıya ya da ateş adama dönüş. Ateş adama.
Hayır, ben böyle tatlı bir şeye dönüşmek istiyorum. Tatlı bir şeyler var mı?
Hayır, tatlı hiçbir şey yok. Sadece ateş adam var. Ateş adama dönüşeceksin.
Of ya, ben istemiyorum ama korkuyorum.
Ateş adam çok iyi ama. Hadi arkadaşlar şimdi gelin şu saati bir Ela'ya takalım da Ela korkuyormuş ya. Gelin.
Tamam, kolumu uzatıyorum sana şimdi.
Heh.
Bak.
Kolunu uzatın. Tamam. Tamam, şöyle kolunu açıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar şu. Oh! Oh, oh bak.
Uh, ne oluyor?
Ela, bu saatin böyle özelliği var. Saat bir anda yapışıyor sana. Evet.
Oo.
Şu anda. Evet Ela bak koluna yapıştı artık, gördünüz mü? Evet arkadaşlar şimdi kamerayı bana çevir Ela. Evet, omnitrix saatini şimdi aktif edeceğim.
Evet.
Şifresini de girdim. Aha evet, omnitrix saati şu anda senin kolunda.
Oh, olamaz.
Aa, arkadaşlar şuna bakın.
Oh.
Ela, omnitrix saatini aç bakalım. Evet şöyle iki defa tıklıyorsun. Oo Omnitrix saati senin elinde bak.
Olamaz.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kurt adama dönüşmek ister misin?
Hayır, istemiyorum.
Neydi? Bunu ister misin? Bak ah, dur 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 dur. Ah, uzaylıya dönüşmek ister misin?
Ya of, ben buna dönüşürsem ya tekrardan kendime gelemezsem?
Hayır ya, bir kendine gelirsin. Dur bakalım, e, uzaylı olabilirsin. E, o zaman ah şey bu bak bu karaktere dönüşmek ister misin? Bu karakter bu karakter çok hızlı koşuyor Ela.
Bu ne?
Evet, bu karakter o kadar hızlı koşuyor ki böyle hemen böyle hızlı koşuyor.
Bu ne?
Heh.
Bu ne?
Dur o zaman o zaman sana en güzel karakteri seçeceğim ben şimdi, dur. Aa bak bu ben de aynı buna dönüştüm.
Hayır, ben buna dönüşmek istemiyorum.
Bu dört kol. O zaman aa köpeğe dönüşmek ister misin?
Hayır.
Tamam o zaman seni o zaman ateş adama dönüştürüyorum.
Tamam, beni ateş adama dönüştür.
Hazır mısın? Hadi bas bakalım şu düğmeye Ela. Ortasına bas. Şuraya bas bakalım şöyle parmağımla.
Tamam. Çok. Onur, görüyor musun beni? Ateş adama dönüştüm işte. Tamam, yeter bu kadar. Ben kendi halime dönmek istiyorum. Lütfen beni geri kendi halime dönder.
Ela bir şey değil mi? Çok sıcaksın ya. Senden böyle alevler geliyor resmen. Çok sıcaksın. Hemen kendi haline dönüş. Saatin bir, saatteki bir tuşa bas lütfen.
<laughs> Evet, kendime geldim.
Evet.
Aa, çok mutluyum.
Kendine geldin mi?
Evet, çok mutluyum.
Nasıl ateş?
Kendime geldim artık.
Ateş adam olmak nasıl bir şey?
Aa, tamam bak güzel, evet, ama korktum birazcık çünkü daha önce hiç ateş adam olmamıştım.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok sıcak oldun Ela. Böyle sımsıcaktın. Evet.
Evet.
Şimdi başka karakterlere dönüşmek ister misin?
Tamam, dönüşeyim. Daha farklı bir şey deneyelim olur. Bakalım onda neler olacak. Çok merak ediyorum.
Tamam. Saati aç bakalım şimdi.
Tamam.
Evet. Saati şöyle açıyoruz. Evet.
Evet.
Omnitrix saatimiz geldi. Şimdi bir kere ortaya basıyoruz şöyle. Hoppala. Evet. Şimdi ateş adama dönüştük. Uzaylıya da dönüştük. Ee, aa, bu,
Buna dönüş, bu, buna mı dönüşsem? Ne yapsam?
buna, buna dönüştüğün anda bak buna dönüşürsen çok hızlı koşarsın, biliyor musun?
Buna dön... <gasps> Öyle mi?
Evet. Aşırı hızlı koşarsın.
<gasps> Oo.
Şu an evde olduğumuz için bence buna dönüşme.
Bence de.
Ee, dört kola dönüşmek ister misin?
Olur.
Hadi o zaman dört kola dönüş Ela.
Yani ben buna dönüşünce dört tane kolum mu olacak?
Evet. Hadi o zaman basıyoruz.
Bas.
üç, iki, bir. Aa! Vay be Ela, dört kola dönüştün. Dört tane kolun var.
Onur, beni görüyor musun? Dört tane kolum var işte, evet. Bak şimdi sana saldırayım mı bu dört kolumla?
Hayır hayır hayır, sakın bana saldırma. Dur dur dur. Hemen eski haline geri dön. Ah.
Evet, dönüştüm İşte evet tamam, kendime geldim.
Nasıldın?
Tamam bak şimdi birazcık e, Alev Adam'da birazcık korkmuştum ama şu anda çok iyiyim. Evet, dört kolda biraz daha eğlenceliydi bence.
Bir şey diyeyim mi? Dört tane kolun vardı burada. Bir, iki, üç, dört.
Evet. Evet, kendimi o kadar çok merak ediyorum ki bu videoyu ben de izleyeceğim. Ama arkadaşlar abone olmayı kesinlikle, Onur'un kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle.
Aa bir şey diyeceğim, bir dakika, saatten bir sesler geliyor. Dur dur saat.
Evet, nasıl sesler geliyor?
Saate bir şeyler mi oldu Ela? Ne yaptın saate? Aa!
Bir şeyler oldu saate.
Bir dakika, saate bir şeyler oldu arkadaşlar. Şu anda saatten sesler geliyor. Sanırım saat seni istemiyor Ela.
Olamaz. Oh, oh.
Evet, saati senden çıkartmamı istiyorlar. Evet.
Hemen çıkmıyor.
Büyük ihtimalle saati senden çıkartmamı istiyorlar.
Gerçekten mi? Çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor Ela? Saati çıkar.
Bildiğin.
Çıkart şu saati Ela, hadi çıkart ya.
Oh, çıkmıyor işte bak. Al al, çıkmıyor.
Oh.
Çıkmıyor bu saat.
Ne yapacağız ya? Saat takılı kaldı arkadaşlar Ela'da. Ela bir şekilde onu çıkart ya. Omnitrix saatimi geri ver benim.
Ne yapacağım? Çıkmıyor Onur, al. Çıkmıyor. Saatin artık bende kaldı. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ah, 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 çık- Oh, ne oluyor be?
Oh, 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 çabuk tak.
Oh, ne oluyor ya?
Ela şu saati çabuk tak koluma.
Onur, bir şey oldu.
Evet evet koluma yapıştı şu anda saat.
Ah.
Arkadaşlar şu anda omnitrix saati koluma yapıştı.
Evet. Ah, dur dur.
Ah, hadi çabuk tak şu saati.
Bir dakika, koluna bir şeyler oldu ya.
Ah, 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 ne oluyor?
Bu saate ne oluyor? Dur. Ah.
Ah, ah taktın. Oh be.
Taktım taktım.
Sonunda ya. Arkadaşlar sonunda omnitrix saatimi gördünüz ve Ela taktı. Evet arkadaşlar omnitrix saatini çalıştırdım gördüğünüz gibi. Şöyle basınca arkadaşlar bakın omnitrix saati. Evet bakın buradan istediğim her uzaylıya dönüşebiliyorum. Burada ateş eden var. Burada gördüğünüz gibi uzaylı var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı koşabilen o canavar var. Ve arkadaşlar tabii ki de dört kol, hatta dört kol değil buz adam var burada gördüğünüz. Evet gördüğünüz gibi omnitrix saatini kullandık ama şimdi sıra neye geldi arkadaşlar? Tabii ki de bu omnitrix saatini arkadaşlar gördüğünüz gibi gizli bir yere saklayacağım. Ben burada gördüğünüz gibi benim böyle gizli bir çekmem var, e, bölgem var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın burada gizli bir bölmem var böyle. Şimdi omnitrix saatini gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gizli yere saklayacağım ve bakalım yarın sabah uyandığımız zaman omnitrix saatimiz burada duruyor olacak mı? Evet omnitrix saatimiz şöyle çalışıyor bakın. Evet istediğimiz her karakteri de bu şekilde dönüşebiliyor arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle. Görüyor musunuz? Evet şimdi arkadaşlar bu saatimizi tabii ki de saklayacağız. Arkadaşlar ben bu saati şöyle şuraya koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi evet omnitrix saatimizi buraya koydum arkadaşlar. Şöyle de ileri götürüyorum ve kapağı da bu şekilde kapattım. Bakın burası benim gizli bölmem. Şimdi orası benim en güvendiğim gizli bölmem arkadaşlar. Uyuyacağım şimdi, bakalım kalktığım zaman omnitrix saati yerinde duruyor mu onu göreceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki bu omnitrix saatini herkes çok istiyor. Neyse biz şimdi uyuyalım. Oh evet arkadaşlar şimdi uyuyacağız. Umarım ee, bu omnitrix saatini isteyen kişiler gelip benim omnitrix saatimi çalmaz arkadaşlar. O yüzden uyuyacağım. Çünkü eğer burada yani yanımda falan olursa omnitrix saatim onu direkt çalarlar. Ben de onu böyle bu şekilde gizli bir yere sakladım tabii ki de. Şimdi uyuyacağım ve bakalım yarın sabah omnitrix saatimiz yerinde olacak mı?
Of. Amma uyudum arkadaşlar, biliyor musunuz? O kadar uyudum ki anlatamam size. Bakayım. O sabah olmuş arkadaşlar. Sabah olmuş, baksanıza. Evet arkadaşlar bakın hava gündüz olmuş. Bayağı bir olmuş. Saat de bayağı geçmiş. Aa, bu arada saat demişken benim omnitrix saatim nerede ya? Ha biz ona geçen arkadaşlar akşam şuraya saklamıştık değil mi? Gelin açalım bakalım burada mı saat? Evet şöyle bir açalım arkadaşlar. Omnitrix saatimiz burada mı diye şöyle bir bakalım. Ee, nereye koymuştum arkadaşlar ben? Şuraya mı koydum? Nereye koydum ben arkadaşlar? Ee, burada yok. Şurada mı acaba? Ee, burada da yok. Ee, nerede saat? Allah Allah arkadaşlar ben saati başka bir yere mi koydum ya? Buraya koymuştum arkadaşlar. Saat tam burada olması lazım. Bakın saati tam buraya koydum. Tam burada olması lazım. Ee, arkadaşlar saat yok. Nerede bu saat? Lan omnitrix saatim nerede? Ah. Vallahi, vallahi çalmışlar arkadaşlar. Saati çalmışlar. Saat yok. Ben oraya koydum ama eminim ya. Arkadaşlar ben oraya koymadım mı saati? Of, kim çalmış olabilir bu saati ya? Arkadaşlar ne yapacağım? Saati çaldılar. Benim bir şekilde o saati bulmam lazım. Kim çalmış olabilir? Koyun çalmış olabilir. My Talking Tom çalmış olabilir. Ee, başka? Başka kim çalmış olabilir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Nasıl bulacağım saatimi ya? Of arkadaşlar o saati ben özel sipariş etmiştim ya. Gerçek omnitrix saatiydi o. Arkadaşlar bir sonraki videomda o saati bulacağım. Başka hiçbir çarem yok. Çünkü o saat uzaylılara beni dönüştürüyordu. Of arkadaşlar of saat gitti vallahi ya. Arkadaşlar bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Çünkü o saati alacağım, göreceksiniz.